Kaptan, buradan benim kız arkadaşımı alıp, yani yengeni alıp devam edeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Heh, sen burada bekle.
Tamam.
Alo, Pınar'ım. Ee, ben geldim, aşağıda bekliyorum. Sarı bir taksinin yanındayım. Sarı bir taksi. Hı hı. Tamam. Bay bay. Aynayı kullanabilir miyim?
Tabii.
Sağ ol. Nasıl olmuşum?
Süper abi.
Hı.
Fiko.
Hı? <laughs> Merhaba Pınar'ım.
Merhaba.
<laughs>
Fiko. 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 Neyin var? Aa, aa, Fiko.
Abi. Abi.
Fiko. Burası bize çok fazla değil mi? Keşke daha sakin, daha az lüks bir yere gitseydik ha?
Çok rica ederim hayatım. Benim Pınar'ıma burası az bile.
Hı?
Gel.
Peki.
İyi akşamlar.
E, iyi akşamlar monsieur. E, biz e, bir masa istiyorduk.
Hı hı.
Yemek için mi?
Yok, oturmak için. E, ben sunta ve tahta yemiyorum da alerji yapıyor böyle kaşıntı. <laughs>
Beyefendi, siz komedyen misiniz?
Yok, hayır değilim.
Bence de. Aklınızdan bile geçirmeyin böyle bir kariyer yapmayı.
Rezervasyon kimin adınaydı acaba?
Rezervasyon mu?
Evet, rezervasyon.
Yok, biz rezervasyon falan yaptırmadık. Öyle kafadan çıkıp geldik. Hani bu akşam salı ya, o kadar kalabalık olmaz diye bir mantık yürüttük. Yani yürüttüm.
Rezervasyonunuz yok ve burada boş masa bulabileceğinizi sanıyorsunuz, öyle mi?
Evet öyle.
Çok affedersiniz. <laughs> Bir saniye lütfen. <laughs>
Ne yapıyor la bu?
Fiko. Fiko, yaptırmadın mı rezervasyon?
Dur dert etme. Salı gecesi nereden bileyim ben gerek
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.